Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün balık burçları için kahve falı bakacağım. Kahvemi içtim, balık burçları niyetine fincanımı kapattım. Mart'ın 3. haftasını yorumlayalım istiyorum. Hepinize öncelikle destekleriniz için tabii ki çok teşekkür ederim arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Benimle iletişime geçmek isteyenler için ise yeni bir Instagram hesabı oluşturdum. Yıldız ile FaL_Name Instagram hesabım. Şimdi falımıza geçmek istiyorum. Şöyle fincanımızı açalım. Evet arkadaşlar, şöyle fincanımıza bir bakalım. Şimdi öncelikle sırtınızdan bir yükü attığınızı görüyorum. Bir yükten kurtuluyorsunuz, bir sıkıntı. Bunu attınız ve aydınlık tarafa döndünüz, ferahladınız. Son derece güzel görünüyor. İsminde C ya da Ç harfi olan bir insandan da güzel haberiniz geliyor. Yüzünüz gülüyor arkadaşlar. Şimdi bir yere gittiğinizi görüyorum. Gittiğiniz yer çok aydınlık. Burada bir görüşme yapıyorsunuz. 23'ü. Şimdi bu hafta değil de ayın 23'ünde başlayacak olan bir şeyle ilgili bir konuşma yapacaksınız bu gittiğiniz yerde. Başlayacağınız iş çok hayırlı, çok aydınlık görünüyor. Bu tabii yeni bir iş olabilir, farklı bir durum olabilir. Yani yeni bir başlangıç diyelim buna. Ayın 23'ü olarak görünüyor ve son derece güzel. Şimdi sizi böyle gözünde o kadar böyle güzel gören, böyle çok güzel bir yere koymuş bir insan var. Siz zaten bakın ona karşı böyle güzel duygular içerisindesiniz de onun duyguları daha yoğun. Onun hissiyatı biraz daha böyle güçlü size karşı güzel duygular besliyor. Bu insanla bir görüşmeniz, konuşmanız var. Bir araya gelişinizi görüyorum. Mart'ın 3. haftasında arkadaşlar. Evet, güzel bir proje, bir plan var. Bakın sizin yapmak istediğiniz şey, kariyerinizle ilgili, işinizle ilgili, kendinizi geliştirmekle ilgili yapmak istediğiniz şey çok güzel arkadaşlar. Bununla ilgili zaten çalışmalara başlamışsınız ve her geçen gün daha da kendinizi geliştiriyorsunuz ve çok çok daha iyiye gideceksiniz. Çok güzel kazanımlar ve başarılar elde edeceksiniz sevgili Balık burcu.
Zaman zaman bu hafta böyle düşüncelere daldığınızı görüyorum. Özellikle bir insanla ilgili böyle düşünüyorsunuz ama böyle hayaller kuruyorsunuz. Aslında olumlu düşündüğünüz şeyler, hayalleriniz var. Şimdi bu aklınızdaki kişi, bu kişi sizin aklınızdaki kişi, onun size şöyle gelişi var fakat arkadaşlar şöyle söyleyeyim, biraz daha zaman var, biraz daha zaman görünüyor. Bu arada da bu süreçte de çok aydınlık, çok güzel gelişmeler olacak sizin hayatınızda. Daha sonra bu aklınızdaki kişiyle de bir görüşmeniz, bir buluşmanız ve bir araya gelişiniz olacak. Böyle biraz, şimdi şöyle bir şey söz konusu olabilir. İçinizden bazı arkadaşlarım iyi niyetinin kullanıldığını düşünüyor olabilir. Şimdi bir arkadaşınız olabilir bu kişi ya da yakınınızda, iş yerinizde, akrabanızdır, bilemiyorum ama hayatınızda önemli biri, onu biliyorum. Bu kişinin sizin iyi niyetinizi kullandığını, iyi niyetinizi suistimal ettiğini görebilirsiniz. Bununla ilgili biraz böyle bir önce şaşkınlık yaşıyorsunuz. Daha sonra bir karar almak istiyorsunuz. Özellikle bu durumla ilgili. Çünkü iyi niyetinizin kullanılması tabii ki her insan gibi sizin de hoşunuza gitmiyor. Bu kişiyle konuşacaksınız, yüzleşeceksiniz ve sonunda bir karar alacaksınız bu insanla alakalı. Hayırlı ve güzel görünüyor. Yalnız kararınız, bakın son derece böyle burada açık bir kapı var önünüzde, aydınlık arkadaşlar. Evet, ayın 22'sinde de böyle koşa koşa gittiğiniz, böyle mutlu sevinçli gittiğiniz bir yer var. Bir görüşmeniz var. Hatta daha sonra böyle yani bir kişiyle görüşüyorsunuz, daha sonra bir kişi daha geliyor. Böyle güzel, mutlu arkadaşların bir araya geldiği olabilir. Uzun zamandır görüşmeyen insanların böyle oturup buluştuğu güzel bir ortamın oluştuğunu görüyorum. Ayın 22'sinde arkadaşlar.
Evet, şimdi şöyle maddi olarak bakın. Maddi olarak bir kapı açılmış. Şöyle ki kayıplar, maddi olarak yaşadığınız kayıpları yerine koymanız için arkadaşlar o kapı açılmış. Artık önünüz aydınlık, maddi kazanımlar elde edeceğiniz güzel bir döneme giriyorsunuz. Çok çok güzel görünüyor. Bolluk, bereket görünüyor. İnşallah diyorum hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, çok güzel arkadaşlar. Şimdi biraz da tabağımıza bakalım. Evet. Şimdi bir hastanız var. Bu hastanızın öncelikle hane içerisinde sağlığına kavuştuğunu görüyorum arkadaşlar. Hastalığından kurtuluyor inşallah. Gayet güzel ve sağlığına kavuşacak. Şimdi hane içerisinde böyle biraz ateşli ateşli konuşmalar, böyle fevri fevri diyeyim konuşmalar yapan bir insan var. Biraz onu böyle sakinleştiriyorsunuz. Böyle bir şey yaşanacak arkadaşlar. Siz onu sakinleştireceksiniz. Bir sıkıntı olmayacak Allah'ın izniyle. Genel olarak hane içerisi aydınlık zaten. İlerleyen dönemlerde özellikle bakın son derece ferahlama görünüyor hane içerisinde de. Sadece hane içinde bir kişi var. Onun biraz böyle bunaldığını görüyorum arkadaşlar. Biraz bunalmış. Yani böyle odasına giriyor çıkmıyor olabilir. Hiçbir şey yapmak istemiyor olabilir. Evden dışarı çıkmak istemiyor olabilir. Bu biraz sizi rahatsız ediyor. Ona tabii ki yardımcı olmak istiyorsunuz. Yardımcı da olacaksınız. İnşallah o da kurtulacak sıkıntılarından, üzüntülerinden arkadaşlarım.
Yani böyle hane içinde gerçekten tam ortasında kocaman böyle yunus balığı gibi. O kadar güzel görünüyor ki. İnşallah diyorum arkadaşlar, bu böyle büyük bir miras mı, toplu bir para mı? Yani çok güzel bir şey. Tam hane içerisinde kocaman bir yunus balığı. Çok güzel çıkmış arkadaşlarım. Evet. Evet. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma henüz abone olmayan arkadaşlarım varsa aranızda kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız eğer beğen tuşuna basmayı da lütfen unutmayın arkadaşlarım. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.